Merhaba sevgili işitme cihazı kullanıcıları. Bugün size işitme cihazının bakımı nasıl yapılır onu göstereceğim. Bu işitme cihazı bir müşterimizin bize bakım için getirdi. Kulak arkası bir cihaz kullanıyor müşterimiz. Cihazın uç kısmında bir plastik uç var, bununla kullanıyor ve bayağı bir kirlenmiş. Bu tarz sorunlar yaşamaması için kendisine kulak kalıbıyla kullanmasını tavsiye ettik ve güzel bir kulak kalıbı yaptık hastamız için. Şimdi bunu buradan çıkartacağım, temizledim, temizleyeceğim. Daha sonra kalıbını taktıktan sonra yeniden bir uygulama yapacağız. Burada bir temizleme setimiz var. İşitme cihazı temizleme seti. Cihaz alırken muhakkak e, merkezinizden bunu da istemeyi unutmayın. İçerisinden küçük mini bir fırça çıkıyor. Yine kulak kirlerini temizlemek için bir çengelli iğnemiz var. Cihazın içerisindeki havalandırma kanalını temizlemek içerisinde içinde bir misina çıkıyor. Bu misina ile havalandırma kanallarını temizliyoruz. Öncelikle şuradaki ucu kirli olan parçayı sökeceğiz. Buradan alacağız bunu. Bunu çıkarttık. Uç kısmında filtresi var. Bu filtrenin de muhakkak temizlenmesi gerekiyor. Yedek filtrelerimiz burada. İçinden bir tane çıkartıyoruz. Yeni filtremizin e, burada görüyoruz yeni filtremizi. Arka kısmı ise eski filtreyi sökmemize yarıyor. Çeviriyoruz arka kısmını. Eski kullandığımız filtreye batırıyoruz. Bu burada kalıyor. Buradan çektiğimizde eski filtre yerinden çıkıyor. Çubuğu çeviriyoruz. Yeni filtreyi buradaki uç kısmına takıyoruz. Çektirdiğimiz zaman yeni filtremiz yine uç kısımda kalıyor. Kalan kirler için fırça kullanıyoruz. Bu şekilde temizliyoruz bu kısımlarını. Daha sonra cihazımızın üst kısmında mikrofon olan kısımları cihazı baş aşağı tutacak şekilde bir elimizde tutuyoruz. Fırçayı alt kısımdan bu şekilde temizliyoruz. Burada mikrofon yuvalarında filtrelerde tozlanmalar oluyor. Bu fırça bunu temizlemek için yardımcı oluyor. Bu şekilde temizliyoruz. Şimdi hastaya yaptığımız kalıbı cihazın uç kısmına takacağız. Şöyle küçük kibar bir kalıp yaptık. Cihazın hoparlör kısmı burada. Kalıbımızın yuvasına buraya oturuyor. Bu şekilde oturdu. Akrilik bir kalıp olduğu için e, kulakta herhangi bir e, alerji e, de yapmıyor ve yıkanabilir özelliği var. Hoparlörden e, Kalıbı ayırmak için böyle bir aparatımız var. Aparatı buradan bastırdığımız zaman hoparlörümüz çıkıyor. Kalıbımız bu şekilde evde ılık bir su ile yıkayabilir. Daha sonrasında temizliğini yaptıktan sonra tekrar takabilirsiniz. Ee, bazı kalıpları buraya birleşik yapıyorlar. Biz bunu çok fazla önermiyoruz. Bunun burada birleşik olması, hasta kendi evinde bunu temizleyemiyor. Her temizlik için e, merkezlere başvuru yapması gerekiyor. Bu da kullanıcılar için biraz sorun oluyor açıkçası. Kalıbın içerisine koyduğumuz bir aparat sayesinde evde kendisi kolaylıkla takıp çıkartabiliyor. Yine kalıp yaptırırken de böyle tak çıkart aparatlı bir kalıp yaptırmak istediğinizi özellikle belirtmenizi istiyoruz. Bu kalıbın uç kısmında da yine bir yuva var. Daha büyük bir yuva. İkinci bir filtremiz var. Bu ikinci filtremizi de yine hemen bunun uç kısmına yerleştiriyoruz. Bu filtre ilk korumayı sağlıyor. Bu filtreden kir, nem geçse bile arkada bir filtre daha var. Yani iki kat daha korunaklı bir e, hoparlörümüz olmuş oluyor. Bu da hoparlörün ömrünü e, çok fazla arttırıyor. Çok önemli bir şey. Yine kalıbımızın alt kısmında havalandırma kanalımız var. Misina yardımı ile buradan havalandırma eğer tıkalı ise temizleyebiliyoruz. Misinayı oradan taktığımızda diğer taraftan çıkması gerekiyor. Bazen çok e, sert kurumuş kirler olabiliyor. Burada çengelli iğnemiz sayesinde de yine bunu buradan şöyle çevirerek temizleyip kiri alabiliyoruz. Zaten yıkama imkanı olduğu için e, genellikle hastaların tercihi hoparlörünü buradan çıkartıp yıkadıktan sonra tekrardan birleştirmek oluyor. Tabi cihazın kutusu da kirli. Kutusunu da temizleyeceğiz. Kutusunu temizlemek için de yine aynı fırçayı kullanıyoruz. Cihazı yerleştirdik. Bakımını yaptık. Müşterinin kulağına takmak için hazır durumda. Videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günlerle görüşmek üzere.